Kanalımın değerli izleyicileri, hoş geldiniz. Bugün sizlerle Star TV ekranlarının vazgeçilmez dizilerinden olan, hayran büyük bir izleyici kitlesini toplayan, ilk bölümüyle seyircinin gönlünü fetheden Yalı Çapkını dizisinden Seyran ve Ferit'in ilk tanışmasının paylaşacağız. Seyhan ve Ferit Baklavacı'da ilk nasıl tanıştı? Antep fıstığı adıyla tanınan Ferit'in sayesinde yaddaşlara, akıllarda Antep fıstığı gibi kalan güzel oyuncumuz, güzel karakterimiz Seyhan karakterinden muhteşem görüntüleri sizlere sunuyoruz. Değerli izleyiciler, umarım videomuzu beğenirsiniz. Sevilen karakterler listesinde trend olan karakterlerimiz Ferit ve Seyhan karakteri. Afra Saraçoğlu'nun canlandırdığı güzel oyuncunun güzelliğiyle göz okşadığı paylaşımlar sizler için kanalımızda. Değerli izleyiciler, şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.